Episode dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Mevzu Aşk'tan herkese merhaba. Episode dergidesiniz. Şu anda Aslı Enver, Mehmet Günsur yanımdalar ve çok heyecanlılar. Onlar adına konuşup konuyu bitirmek <laughs> istiyorum. Arayış hikayesi konuşacağız, yani konuşamayacağız.
Evet, konuşamayacağız.
<laughs> Konuşabiliriz bakalım konuştuğumuz kadar.
Konuşamayacağız. Konuş. Peki peki. İş nasıl geldi? Aslında ilk oradan başlayalım.
Ee, iş nasıl geldi?
Menajerin aradı.
Menajerim aradı.
<laughs> Evet.
Ee, şöyle ya, iş tabii yani normal şartlarda her zaman geldiği gibi geliyor ama ilk arayışın bir iki bölümünü falan okumuştum önce.
Hı hı.
O iki bölümü böyle bir hadi ya hmm, dur bakayım nereye gidiyor merak o kadar sürüklemişti ki beni mesela okurken. Sonra üçü dördü daha sonra okumuştuk işi ama iki bölümle kabul ettik yani hepimiz.
Evet. Evet evet ben de galiba kadroya en son dahil olanlardanım sanki.
Son gün dahil olanlardansın
Aa, <laughs>
Ee, yani evet.
hatta.
sürpriz isim kim oldu Tufan diye sorulan isim değil mi?
Ee, evet evet evet.
<laughs>
Evet.
Heyecanla herkesin beklediği.
Evet.
Evet yani ben e, işin olacağı hani kesinleşti ve ne bileyim bir ay geçmeden setteydim gibi böyle bir durum oldu.
Sanki bir hafta
Ay ne güzel. Böyle en sevdiğim bölüm.
Ha pardon, bir ay değil.
biliyor musun? Aşırı yakın.
Bir ay değil, birazcık daha fazla çünkü ben bir de aynı anda başka bir iş daha yapıyordum burada.
Hı hı.
E, hatta e, son iki haftası o işin arayışla çakıştı. Yani ben e, yetmişlerdeki Türk e, Yeşilçam oyuncuları gibi aynı gün iki sete gittiğim oldu.
Hı hı. Oo.
Ve ikisinde de tamamen farklı karakterler.
Evet.
Oo,
Bakalım
Mehmet'i
harika.
göreceğiz.
Mehmet'i göremiyorum.
göremedik uzun bir süre.
<laughs> Aslı şey dedim, tamam ya Tufan'ı ben oynarım dediğim bir an geldi mi?
Hayır, çünkü kostümler aşırı iddialı. <laughs> Hiç ben, benlik değil yani o yüzden. Mehmet taşıyabiliyor. Ben yapamam.
Valla ben de bilsem böyle giyineceğimi <laughs> bir düşünürdüm yani, evet. Ama yani evet hallettik galiba. Bakalım inşallah.
Kaç hafta sürdü çekim?
Ee, bu
İki buçuk ay. İki buçuk ay.
Abi yok, bayağı uzun sürmüş iş.
Hı?
Evet.
Ha dedi bir de. Ha ne?
<laughs> Evet evet yani e, e, ancak yani ya çünkü e, bir de kendi dünyasını hani iyice yarat, yaratılması gereken bir işti her anlamda.
Hı hı.
Dolayısıyla biraz ince eleyip sık dokundu.
Güzel bakışıyorlar onlar, sıkıntı yok. Ee, Emin Alper dünyası nasıl? Yönetmenliği.
Ben anlatayım. <laughs>
Eee, ya, eee, biz Emin'le çalışacağımızı duyunca zaten hepimiz çok heyecanlandık. Eee, yani ben kendi adıma söyleyeyim. Eee, çok işlerini çok seviyorum, eee, Emin'in. Eee, o yüzden tabii bu projenin en büyük artısı en başında benim için, eee, artılarından bir tanesi buydu.
Hı hı.
Buraya kadar aynıyız.
E, evet.
Baştan bir daha şey yapmayayım diye.
<laughs> Tabii, tabii.
<laughs>
Evet ve, eee, yani o yüzden, eee, Emin'in olması bizi çok heyecanlandırdı tabii ki.
Hı hı. Var mı ekleyeceğim şey Aslı?
Aynıyız.
Evet.
Şeyi hissetmiyor musunuz? Ben oyuncu olsam mesela Emin Alper, evet, e, sete gittim ve şey dedim. Ah, bugüne kadar neden beni hiç çağırmadın?
Hımm.
O duygu geliyor mu size?
Hayır.
Ya gelmiyor. Bizim işimiz öyle bir şey ki yani, eee, bir de bizden çok var. Eee, yani, yani hani o yüzden böyle kişisel bir şey asla değil.
Doğru ama. Bir de mesela, ay çok özür dilerim.
Hani Ha, estağfurullah.
Yani Emin'in bir işini izleyip de burada ben olsaydım o kadar iyi seçiyor ki kasları, o kadar iyi ki.
Hı hı.
Hı hı.
Yani ona zaten inanıp giriyorsun ve hiç aklına, benim hiç aklıma bile gelmedi.
Hı hı, hı hı. Evet. Doğru. Yani bir de evet yani öyle bir şey yok. Hani çok, eee, yani niye beni seçmedi diye bir şey işte.
Seçmedi de değil işte aklına niye ben gelmedim ya falan.
Ha. Ha, aklınıza ben gelmedim.
Şımarıklığını yaparsın ya yani.
Kesin tanımıyordur.
Ee, yani a, onun bir nedeni mutlaka vardır ya.
<laughs> Aslı çok acayip cevaplar veriyor.
Yani yönetmen, yönetmen
<laughs>
Kesin ama.
kafasında birisi varsa o onun bir nedeni mutlaka vardır yani. Hani o yüzden.
Kesinlikle.
Hmm.
Var mı yakında e, bu iş girdiği an itibariyle şu eleştiriyi çok alırız ya da şu soruyu çok sarar izleyici diyeceğiniz bir şey? Hatırladığınız kadarıyla.
Valla benim aklıma bir şey şu anda hani gelmiyor ama illaki bir şey çıkar tabii ki canım.
Hı hı.
Yani neden olmasın?
Hiçbir şey hatırlamıyorum şeyi.
E, çünkü konu zaten hani çok, e, dişi bir konu yani.
Evet, spesifik bir konumuz, dişi, evet.
E, herkes dediğimiz gibi daha önce bir arayışta zaten.
Hı hı.
E, o yüzden hani herkes bir şekilde evet, bir şeyler söyleyeceklerdir. E, bilmiyorum yani ben...
Yani spesifik ne sorarlar onu bilemiyorum ama şey var, kesin olur. Sen gider miydin? Ben giderdim. Bu,
Heh,
Hı hı hı.
bu olur
güzel.
Tabii.
yani mesela.
Uz- Çok iyi bir soru bu arada.
Tabii.
Çünkü onun içine dahil olup olmamak aşkla çok bağlantılı mı?
Evet.
Yani bir kadının özellikle, yani kadın, erkek, gay hiç fark
Hı.
Hı.
etmiyor. Aşkla her şeye inanıp peşinden gidebilir miyiz? Aşk öyle bir şey mi?
Evet. Yani evet şu aşksız yani sevgisiz aşk dediğimiz hani, e, aşk yani sadece bir iki insan arasında olan değil, eşyalar, hayvanlar, e, her şeyle olan.
Hı hı. Büyük bir olgu, evet. Hı hı. Hı hı, hı hı. Her şey.
Pozisyon senin şeyin mesela ya olmak istediğin kişiye duyduğun aşk
Evet. Evet,
Hı hı. Heh,
aslında hepimizi
evet.
evet.
bunun içine
Hı hı.
Evet, evet. Yani aşksız bir şey olmuyor zaten.
Evet.
Yani, e, bize zaten dünyada bizim bizi motive eden iki duygu var biliyorsun.
Hı hı.
Korku ve aşk.
Evet.
O kadar yani.
Çünkü aşk asla sorgulanmayan şey. O yüzden size, sizin işinizle o bağlantıyı az çok hayal ettiğimde bir şey çıkıyor.
İnce bir delilik hali kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle canım.
Yani dışarıdan şeyi biliyorum, yani bu mesleği yapmayan arkadaşlarım sete geldiğinde tekrar setten sonra karavana gittiğimizde bir bakışlarında bir manyak mısınız siz?
Ölme geber beler mi? <laughs>
Hani ne, bu ne biçim bir meslek diye onu görüyorsun mesela ve hakikaten sevmeden yapabileceğim bir meslek değil bizimki mesela.
Hı hı.
Tabii ki.
Herkesin işi bu arada, mesela ben başkasının mesleğine bakıyorum. Aşkla adam mesleğini yapıyor. Tek bir kelime anlamıyorum.
Hı hı.
E, fakat o onu o kadar seviyor ki ve aslında senin geldiğin yer, yani Nisan adaya gitti, aşk için gitmedi.
Hayır.
Ee, işte Mehmet'in oynadığı Tufan
Tufan.
Hı hı.
karakterine aşık olduğu için kalmadı.
Hı hı.
E, fakat günün sonunda geldiği yerle ilgili, kendi içinde bağladığı bir yer olduğu için oraya çok önemli hissetmekle ilgili bir aşk duygusu vardı belki ve o yüzden kaldı.
Bir de tabii yani insanın aşk kendisiyle de ilgili. Yani herkesin kendisini sevmesi lazım. Ki iyi, iyi davranması lazım. Yani kendini, e, insanın kendini sevmesi lazım.
Evet, ben kendimizle uzlaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Sevme kısmı ikinci şeye geliyormuş gibi geliyor.
Hı.
Biz çünkü hep kavga ediyoruz ya kendimizle. Evet.
Sevmek derken hani kendine zarar
Evet.
Görüyoruz, evet.
vermemek anlamından bahsediyorum.
Çok güzel. Evet, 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 evet. O zaman sizi öpüyorum. Görüşürüz.
Çok
Bye
Bye.
teşekkürler.
bye.
Görüşürüz.